Hayırdır, ne işin var bu saatte evde?
Züleyha nerede?
Züleyha odasında başı ağrıyordu. Ne oldu?
Çağırın hemen Züleyha'yı bana.
Ne oldu Demir? Sakin ol, ne oldu? Demir ne olur bir sakin ol. Ne bu sinir Allah aşkına, ne oldu? Bir şey mi oldu?
Allah'ım aklımı kaybedeceğim abla.
Ne oldu canım benim? Sakin sakin bir söyle.
Züleyha şirketin yüzde yirmi beşini satmış.
Ne?
Tüm hisselerin.
Satmış mı? Kime satmış?
Kemal Urazoğlu diye bir adam.
Hanım ağam, beyim seni istiyor.
Tamam Demir, sen yine de sakin ol. Böyle bağırarak çağırarak hiçbir şey halledemez.
Abla nasıl sakin olayım? Tüm hisselerimizin yüzde yirmi beşi. Yüzde yirmi beş.
Tamam oğlum ama bak daha aranı yeni düzelttin karınla. Ne olur sinirlenme. Sinirle hiçbir şey hallolmaz ki. Sakin ol.
Tamam abla, tamam.
Ne oldu?
Sen ne yaptın Züleyha? Şirketin hisselerinin yüzde yirmi beşini nasıl satarsın Züleyha? Neden yaptın bunu?
Çocuklarımın geleceği için yaptım.
Çocuklarımızın geleceği demek istedin herhalde. Züleyha, neden yaptın bunu? Neden sattın?
Demir, yaşadıklarımızı hatırlatmama lüzum yok herhalde, değil mi? Ne yapacaktım? İhanetini sineye çekip oturacak mıydım? Çocuklarımı da alıp beş kuruşsuz yollara mı çıkacaktım? Ne yapacaktım?
Züleyha, onlar benim de çocuklarım.
Senin de çocukların, evet. Bana ihanet etmeden önce, ailemize bir kadın sokmadan önce de senin çocuklarındı. Unuttun mu?
Peki böyle mi olması gerekiyordu Züleyha?
Nasıl olması gerekiyordu? Ben seni terk ediyorum, çocuklarımı alıp gidiyorum, bana para ver mi diyecektim?
Yaptığın bir hatanın bedelini ne kadar ağır ödettiğinin farkında mısın?
Sen hala ihanetine hata demeye devam ediyor musun gerçekten?
Züleyha, hataydı. Bin defa söyledim, hataydı.
İhanetti. İhanetti senin yaptığın. Hata diyerek küçültemezsin.
Tamam canım, tamam kapatın artık o konuları. Onlar eskide kalmış şeyler. Niye sürekli açıp duruyorsunuz?
Konuşalım, konuşalım ablacığım. Zaten sebebi bu değil mi? Sen beni Ümit'le aldatmasaydın ben çocuklarımı alıp gider miydim hiç? Sen benim neler yaşadığımı biliyor musun Demir? Neler hissettiğimi biliyor musun benim? Tek başıma olsaydım ceketimi alır çıkar giderdim. Ne bu aile şirketin ne de param pulum umurumda bile olmazdı. Çocuklarım için yaptım. Hiç de pişman değilim. Bir daha olsun bir daha yaparım.
Tamam. Özür dilerim Züleyha.
Özür diliyorsun.
Evet. Özür dilerim. Tamam, hak veriyorum sana. Keşke yapmasaydın. Ama olmuş.
Peki nereden buldun bu adamı? Kim bu Kemal Urazoğlu? Kim?
Avukat, İstanbul'dan bir avukat. Bir hafta on gün önce aradı şirketi.
Şirketimi aradı.
Evet, bir müşterisi ilgileniyormuş bizim şirketimizle. Hisse satıyor musunuz diye aradı işte. Hayır dedim, kapatmıştım. Ta ki ihanetini öğrenene kadar. Öğrenince kendim aradım satıyorum diye.
Bana niye söylemiyorsun peki?
Önemsemedim çünkü.
Kimmiş müşterisi? Kimmiş?
Bilmiyorum. Sormadım. Sana o kadar çok kızgındım ki sormak aklıma bile gelmedi.
Neredeymiş peki bu adam?
Bilmiyorum. Onu da sormadım.
Ne yapacaksın Demir? İstanbul'a mı gideceksin oğlum?
Evet gideceğim abla. Gideceğim ve hisselerimizi geri alacağım.
Nasıl bulacaksın onu?
Avukat değil mi bu adam? Barodan. Oradan buradan bir yerden bulacağım işte. Bize pahalıya patlayacak bu iş. Ama ailem için canım feda.
Züleyha, iyi yaptın kızım. İyi yaptın Demir'e Ümit'i söylememekle çok iyi yaptın kızım.
Bilmiyorum abla. İyi mi yaptım, kötü mü yaptım hiçbir şey bilmiyorum.
Çok iyi yaptın söylememekle. Kızım,
Nasıl girdin sen odama? Ne işin var senin burada? Çık çabuk.
anne olacakmışsın. Çok sevindim.
Züleyha söyledi hemen demek.
Kaç aylık oldu?
Sana ne?
Bir sıkıntın var mı? Nasıl hissediyorsun kendini?
Sana ne?
Aslında ben senin anne olmana çok sevindim. Anne olmak isteyen her kadının bu hayatta yaşayabileceği en güzel şeyi yaşıyorsun sen şu anda.
Ama ben senin için çok korkuyorum. İnan bana. Demir bu çocuğu doğurmana asla izin vermez.
İzin mi? Ondan izin isteyen mi var?
Ayla sen Demir'i tanımıyorsun.
Asıl o beni tanımıyor. O istese de istemese de ben bu çocuğu doğuracağım.
Ayla buna izin vermez. Bu çocuğu alır elinden kızım. Niye anlamıyorsun? Ben senin acı çekmeni istemiyorum. Senin kaderinin de benim gibi olmasını istemiyorum. Bana benzemeni istemiyorum. Anlasana yavrum.
Demir bana hiçbir şey yapamaz.
Ayla yapar. İnan bana yapar. Demir çok güçlü bir adam, yapar. Ne yapalım biliyor musun? Biz seninle ikimiz gidelim buralardan. Gidelim kızım, ben dayanamıyorum. Nereye gidelim? İstanbul'a mı gidelim? Nereye istersen oraya gidelim. Hayatımıza yeniden başlayalım. Anne kız ikimiz. Ben torunuma bakarım, sen çalışırsın. Ne olur gidelim buralardan hadi.
Ya ben seninle bir hayat istemiyorum ki. Ben Demir'le bir hayat istiyorum. Sen anlamıyor musun?
Demir bu çocuğu ya yok edecek, ya doğduktan sonra kucağından alacak, ya da bu çocuk benim değil der, tanımıyorum der. Niye anlamıyorsun kızım? Bu üçünden birinin olmasını mı istiyorsun? Sen ne istiyorsun? Yalvarırım sana, gidelim buralardan.
Ben sana ne olacağını söyleyeyim mi? Ben bu çocuğu doğuracağım. Demir de karısından boşanacak. Biz birlikte büyüteceğiz çocuğumu.
Yapmayacak.
Yapacak.
Yapmayacak.
Yapacak. Çık buradan.
Yalvarırım, acı çekmeni istemiyorum. Sadece senin için çok korkuyorum kızım. Anlasana.
Ya sen benim için korkmakta geciktin, farkında değil misin? Sakın. O senin torunun değil.
Ayla yapma.
Sen öz kızının yerine Züleyha'yı seçtin.
Ben Züleyha'yı falan seçmedim. Niye anlamıyorsun?
Seçtin. Ben seni istemiyorum hayatımda. Anlıyor musun? Benim senin gibi bir annem yok.
Ayla yapma ne olur.
Çık.
Ayla kızım. A- Ayla lütfen.
Çık. Çık, resepsiyonu mu arayayım? Zorla attırayım mı seni?
Ayla.
Çık.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.